Pencere. <laughs> Koyayım da bekçi çağır.
Fikri Bey, artık benim işin başına dönmem lazım.
Ne? Hadi lan oyununu oyna ya. Bir maç aldın diye kaçacaksın değil mi? Hadi bakalım zara bak zara zara. Neymiş neymiş? Oh şeş çağır. <laughs> Bekçi çağır. At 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 at. Bak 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 bak. Hep yek oyna hep yek.
Müdür Bey.
Ne yapıyorsun sen burada? Çabuk işinin başına.
Allah Allah. Ne kızıyorsun çocuğa ya? Müşteriye hizmet ediyor burada.
Beyefendi, lobide tavla oynayamazsınız. Oyun salonunun dışına çıkmaz tavla.
O ne ya? Okul gibi. Oyun salonu dışına tavla çıkmaz. Buralara sadece terlikle girilir. Asansör çift katlarda durmaz. Ne bu be?
Beyefendi, bakın burası beş yıldızlı bir otel.
Ee?
Öyle kahvehane gibi lobide tavla oynayamazsınız. Diğer müşterilerimiz rahatsız oluyor.
Kim? Sen mi rahatsız oluyorsun? Oynuyorum ya parasıyla değil mi? Geç bakayım karşıma geç geç geç.
Beyefendi, huzuru bozuyorsunuz. Spor salonunda olay çıkarmışsınız. Bir müşterimiz sizin yüzünüzden sakatlanmış.
Onun bende ne alakası var ki? O kendi kendine havalara girdi ayı. <laughs> altmış kiloyu kaldıracağını sandı geri zekalı.
Bakın böyle yapmaya devam ederseniz otelimizi terk etmenizi rica edeceğim.
Ulan şurada bir oyun oynadık diye neler yapıyorsunuz ya? Parasıyla değil mi kardeşim? Oynuyorum işte.
Ayça Hanım, beyefendinin konaklama ücretini iade edin. Hemen çıkışını yapın.
Hemen ilgileniyorum Levent Bey.
Vay. Şimdi kovuyorsunuz ha? Ulan şurada biraz eğlendik diye ne bu afralar tafralar ya? Müşteri her zaman haklıdır kardeşim.
Ekstralarınızı çıkarınca alacağınız kalmıyor Fikri Bey.
Ne? Ben böyle dımdızlak mı gideceğim? Ulan hizmet sektörü bitmiş be. Ama ben de kabahat. Fıstık gibi hizmeti bırakıp buralara geliyorum be. Ah Şeyma Hanımcığım ah. Tamam lan tamam gidik gidiyorum ben.
Hemen çıkartın şunu.
Şş, gidiyorum ben ya Allah Allah.